Medreseye ilk geldiğimde o zamanlar çok önceden başlayanlar vardı. Keşke ilk başta başlasaydım ve Kur'an'da olsaydım.
Medreseyi çok seviyorum. E, ben geç geldim. Medreseye önceden gelseydim çok çok. Yine de çok seviyorum medreseyi.
Medreseyi sevmiyorum.
<laughs> Medreseyi çok seviyorum.
Medrese <laughs> ilk önce geldiğimde neydi böyle elbeden başlamıştım. Neydi Kur'an'a geçmiştim. E, neydi e, Kur'an'a geçmiş ge- geçtiğimde de çok güzeldi.
Hocam çok güzel çekiyor.
E, Kur'an, neydi medreseye seneye de yazıldım. Tamamdır hocam yok. Medreseyi çok seviyorum ben.
Benim daha bugün ilk günüm ve burayı çok sevdim. Burayı çok seviyorum.
İlk geldiğimde de çok seviyordum, şimdi de çok seviyorum.
Burayı çok çok seviyorum. Seneye de gelmeyi düşünüyorum.
Ben de burayı çok beğendim, çok sevdim diye her gün de geleceğim.
Medreseyi çok seviyorum ama Serkan Hoca'yı sevmiyorum. Don çözdü, benim paramı düşürdü.
Medreseyi çok seviyorum ve arkadaşlarımı. Muhsin Hoca'yı da. Medreseyi çok seviyorum. Hocalarımın hepsini de seviyorum.
Medreseyi çok seviyorum. Buradaki hocaları ve Kur'an okumayı seviyorum.
Medreseyi, medreseyi seviyorum. Bütün hocaları seviyorum. Kur'an okumayı da seviyorum.
Medreseyi seviyorum ama Serkan Hoca ben demese iyidir. <laughs> Medreseyi çok seviyorum. Seneye gelmeyi de düşünüyorum.